Evet arkadaşlar, yine önceki videodaki gibi Atatürk bahçesindeyiz hala. Ee, saat hala gece, ezan okunuyor. Ee, şöyle havuza geldik. Mavi mavi, masmavi gözüküyor. Aslında yanlarında ışık, ışık olduğu için böyle göstereyim size. Dolunay, ay dolunay diyorum. Şurada da ay var. Göstereyim. Şurada. Arkadaşlar. Şu gölü de göstereyim. Yanlışlıkla göl. Şurası havuz arkadaşlar. Aslında aslında mavi değil.
Maymun çalışmıyor mu da yarın seninle geliyor?
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Şurada hayvanat bahçesi var. Siz de e, hayvanat bahçesindeki hayvanları tanıtmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Hemen bir saniye, üç saniye, üç san, saniyenizi ayırıp abone olup like atın. Şimdi hayvanat bahçesinde tavşanlar var. Şöyle tavşanlar var. Midilli var. Ee, ondan sonra papağanlar var. Maymunlar da var ama uyumuşlar. Midilli de yok. Ce ceylan var. Şöyle lama var. Bir kere buraya gitmiştik. Okuldaydık. Ee, okuldan buraya gitmiştik. Burada maymunlar var. Çünkü saat onda gittiğimiz için arkadaşlar. Böyle. Şurası çok güzel bir deniz. Ay deniz diyorum, havuz. Şöyle arkadaşlar, videomuz bu, bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.